Herkese merhabalar. Bir Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu bilgilendirici videosuna hoş geldiniz diliyorum. Bugün sizlerle aslında biz Python'la Microsoft Azure Cloud ortamında bir sanal makine dağıtıyor olacağız ve bununla alakalı da uygulama yapıyor olacağız. O halde başlayalım. İlk önce ön gereksinim olarak aslında bizim bilgisayarımıza ya da kurulacak şekilde hangi hani ortamda işlem yapıyorsanız bunun PyCharm adında, PyCharm adında daha doğrusu PyCharm adında böyle bir program olması gerekiyor. Bu programı indirdiğinizde bir proje oluşturmanız gerekiyor. Aynı zamanda bilgisayarınızda Python'la alakalı, 3.10'la alakalı, 3.0, 3.9'la alakalı da paketler olabilir. Ama biz Microsoft Azure Cloud tarafında ilk önce benim kendime ait işte siteden derlediğim, Microsoft Learn üzerinden derlediğim ve bazı işte sitelerden daha doğrusu hani yardım amaçlı şekilde bazı Python şeylerini, kodlarını aldım. Bu kodlarla birlikte bunları birleştirerek aslında kendi kodlarımı oluşturdum. Ve bu kendi kodlarım ile de aslında direkt ben burada GitHub üzerinden sizlerle açıklama kısmının, videonun açıklama kısmının altında bulunan GitHub linkinden buradaki dosyayı indirerek aslında Python şeyini oluşturmuş oldum sizler için. Dosyasını oluşturmuş oldum. Şimdi bu dosyayı oluşturduktan sonra ben PY adında, yani kendim PyCharm'da ilk önce kendime ait bir tane şey oluşturdum aslında ben. İşte hani örnek olarak bunlara biraz daha fazla bir şekilde hani topladım. Sonuçta Microsoft Learn'de bir tane hazır bir diyagram var. O diyagramı da yine aynı şekilde oluşturdum. Bazılarını yine değiştirdim. O şekilde topladım, GitHub'a yükledim. Evet, şimdi aslında bizde benim örnek olarak sizin en çok dolduracaklarınızdan bir tanesi de Subscription ID'ler. Ben örnek olarak Subscription ID'mi nereden bulabilirim diye sorarsanız şu kısımda, şurada Subscription ID kısmında şuraya hani hangi subscription'a aitseniz ya da hangi subscription'da resource grubu ya da bu sanal makineyi dağıtacaksanız bu sanal makineyi aslında siz subscription ID'sini burada kopyalayarak şuraya direkt girebilirsiniz. Biz girdik. Aynı zamanda şurada resource group name'ine bakacağız. Ve resource group name'ini ben Python demo adında oluşturacağım. Şöyle yapalım. Python demo diyorum şuraya da. Python demo diyorum. Sonraki süreçte Fransa Central'da oluşturacağım ya da farklı bir lokasyonda da oluşturabilirim. Bu oluşturmuş olduğum, yani resource grubumu oluşturmuş olduğum lokasyonumu siz kendinize göre değiştirebiliyorsunuz.
Aynı zamanda da VNet name'lerimiz, subnet name'lerimiz, IP name'lerimiz, IP config name'lerimiz, isteğimize göre nickname'lerimiz değiştirebiliyoruz bunları da yine aynı şekilde. Ve burada adres space'lerimizi hepsini yine aynı şekilde kendimize göre konfigürasyonunu gerçekleştirebiliyoruz. Peki burada gerçekleştirdik biz. Bunu da yine aynı şekilde yaptık. İşte VM name'imi SSM02 adında yapıyorum. Mustafa.Özdemir şeklinde de yine username'im olacak. Password'üm de bu şekilde kolay ve varsayılan bir şekilde seçtim diyebilirim. Ve sonraki süreçte de aslında biz yapmamız gereken bu komut diyagramların hepsini, komutların hepsini kopyalayarak bir PyCharm üzerinde daha doğrusu .py adında bir dosya oluşturmak. Python dosyası oluşturmak. Peki. Şimdi biz ilk olarak ne yapalım? Hemen resource gruba gelelim. Resource grubumuzu oluşturalım ilk önce. Diyelim ki örnek olarak hemen burada hangi şeyi oluşturmuşuz? Python demo adında oluşturmuşuz. Hemen diyoruz ki Python demoyu hemen şöyle yapalım. Şöyle şu şekilde gerçekleştirelim. Fransa Central'da diyorum. Hemen bu var olan hani var olan yapınızdaki resource group, yeni bir resource group oluşturmanıza gerek yok. Var olan resource grubunuz varsa da bu Python'a girip güncelleyip kendinize göre kaydedebilirsiniz. Review Create seçeneğini seçtikten sonra Create seçeneğini seçiyoruz ve resource grubumuzu oluşturduk. Ardından benim bu işlemleri gerçekleştirebilmem için burada Cloud Shell kullanmam gerekiyor. Yani ben bu Cloud Shell'de sonuçta bu Python dosyasını .py adındaki dosyayı, projeyi daha doğrusu bu projeyi buraya Microsoft Azure Cloud Drive'e import edeceğim. Ve daha sonra burada aslında Microsoft Azure Cloud Shell'in içerisinde çok sayıda şeylerimiz var aslında. Hani daha doğrusu ne diyeyim ben? Python kitaplıklarımız var. Bazı bu durumlarda bu yeterli olmayabiliyor. Bazı durumlarda bu yeterli olmayabiliyor. Bu kitaplıklarla alakalı uyarılar veyahut da hatalar alabilirsiniz. Bunları dediğim gibi web sitesinden araştırarak ya da hangi kitaplıklar eksikse o kitaplıkları bularak, upgrade ederek de yine bulabilirsiniz diyeyim ben. Aynı zamanda böyle ilerleyeceğiz zaten videomuzda da. Şimdi aynı zamanda şimdi hemen Cloud Shell'imizi oluşturuyoruz. Cloud Shell kısmında da dediğim gibi hemen bizim kendimize ait Python Demo adında bir tane şeyimiz var. Örnek olarak şöyle diyelim. Hemen şunu örnek olarak böyle hemen hızlı olmak açısından diyelim. Bunları seçtik. Bunları seçtikten sonra benim var olan resource grubum var. Her şeyim var. Bir de Fransa Central'ı seçelim şuraya. Hemen Fransa Central'ı seçiyoruz.
Create resource diyoruz. Create storage diyoruz. Create storage dedikten sonra direkt benim tabii ki de bunları belirlerken işte Cloud Shell ile alakalı da makalemi koyacağım YouTube'un içerisine. YouTube'un altına açıklamaya. Burada aslında siz işte kendinize ait bir storage, yani Azure PowerShell, Azure CLI kullanabileceğiniz komut satırı aracı kuruyorsunuz. Ve bu da benzersiz isimde olması gerekiyor. Şimdi açılıyor komut PowerShell, Azure Cloud Shell'im daha doğrusu. PowerShell'de işlem yapacağız. Şimdi hemen bağlanıyorum Cloud Shell'ime. Azure Cloud Shell'imize bağlanıyoruz. Şu anda terminale bağlanmaya çalışıyor. Tamamdır. Evet, oluşturacağınız Cloud Shell Resource Group'la aynı yerde olsa şahane olur, mükemmel olur. Yani Resource Group'la aynı Resource Group'ta olsa şahane olur, mükemmel olur. Herhangi bir problem çıkarmaz. Aynı zamanda subscription da aynı olması gerekiyor diyebilirim. Aynı yerde, aynı şeyde olması gerekiyor. Subscription zaten seçtiğiniz zaman benim kendime ait bir tane subscription'ım var. O subscription içerisinde benim kendime ait oluşturmuş olduğum resource grubum var. Python demo adında. Bu Python demo adındaki resource grubumun yani Python demo adındaki resource grubumun içerisinde de ben örnek olarak Cloud Shell kuracaksam Python demo resource grubunun içerisine kurarım. Herhangi bir problem yaşamamak babında direkt söylüyorum ben bunu. Hemen şöyle şu şekilde save as şeklinde yapalım. Tekrardan dedik. Tekrardan dedikten sonra hemen geliyorum şuraya Cloud Shell'ime upload diyorum direkt. Hemen şurada main py adında ben bir şey oluşturmuşum. Bunu giriyorum. Girdikten sonra şöyle yapalım. Hatta bir dakikanızı rica edeceğim. Şöyle file diyelim, save as diyelim tekrardan. Aynı şekilde yine gerçekleştirelim. Yine upload diyelim. Hemen şöyle yapalım. Pardon. Hemen şöyle refresh diyelim. Aynen. Bir bakalım şimdi. Benim bunları ilk önce aslında benim kendime ait Python kitaplıklarım var ise eğer kitaplıklarımı yüklediysem ben burada rahatlıkla Python şunu hemen şey yapayım. Bir dakikanızı rica edeceğim. Biraz saçmalayabiliyor. Python, hatta şöyle restart edelim. Bu biraz saçmalamış. Hemen restart edelim şunu. Bazen saçmalayabiliyor Azure Cloud Shell. Evet.
Evet. Şu anda Cloud Shell ekranıma tekrardan bağlanıyorum. Tamamdır. Terminalime de bağlanıyorum yine aynı şekilde. Burada oluşturmuş olduğum main dosyamı hemen save as diyerek yine aynı şekilde kaydediyorum. Kaydettikten sonra ben burada işte örnek olarak upload adında bir tane şey oluşturacağım. Şunu da upload etmem gerekiyor. Daha doğrusu failed diyor şu an. Bir dakika, hemen bir bakalım. Şöyle yapalım. Galiba aynen çok sayıda şey yaptığımız için Python main py diyelim be. Bence direkt şey yaptım. Hemen main py diyelim. Evet. Şu anda diyor ki bana Azure Identity adında biz Python main py'yi çalıştırmayı denedik. Burada diyor ki sizin diyor modülünüz eksik diyor. Hemen bakalım. Ne modülü eksik? Hemen bakıyoruz burada. Bir bakalım şurada hangi modüller eksik. Örnek olarak şunu şöyle yapalım. Azure Identity kısmında pip install, aynen şunu şey yapabiliriz. Bir dakikanızı rica edeceğim. Hemen şöyle yapalım. Evet. Tekrardan geldik. Yine aynı şekilde. Pip install'u Azure Identity modülünü yüklüyorum şu an. Yine aynı şekilde. Bu modülleri yüklüyorum. Bana diyor ki işte upgrade etmeniz gerekiyor diyor. Şununla alakalı, komutla alakalı diyor. Siz diyor bunu yine aynı şekilde upgrade etmeniz gerekiyor diyor. Tamam, bunu da yine aynı şekilde gerçekleştirelim. Tamam. Tamamdır. Bunu da yine aynı şekilde yaptı. Tekrardan geldik. Pandas'ı da yine aynı şekilde yapalım. Şöyle. Pandas'ı da yaptık. Evet. Şu anda kitaplıkları indiriyor. Pandas kitaplıklarını. Tamamdır. Sonra hemen bir tekrardan bakıyoruz.
Hemen tekrardan bakıyoruz. Burada import diyor zaten. Burada yapacağımız herhangi bir işlem kalmadı. Tamam, şimdi hemen tekrardan geliyoruz. Herhangi bir işlem kalmadı. Son olarak zaten şunu yaptık. Pip install'u da yaptık daha doğrusu. Bunun bitmesini bekleyelim. Bunu bitirdikten sonra da bakalım ne verecek. Buna bakacağız. Şimdi tekrardan deniyorum Python main py şeklinde. Bana diyor ki bu sefer diyor Azure MGMT adında diyor modülünüz eksik diyor. Bulamadım diyor bunu diyor. Tamam. Hay hay. Buna da bakalım be. Bakalım hemen bir şey yapalım, yine aynı şekilde araştırmasını yapalım. Örnek olarak şurada, hatta şurası bence daha mantıklı olur. Evet. Burada aradığımız modüller var. Aynen. Bunları da yine aynı şekilde kuralım. Hemen. Bak, her şeyi Azure Cloud Shell ile yapıyorum ben. Rahatlıkla. Hemen şu anda mgmt-core adında Azure'un kendine ait Azure MGMT adındaki kitaplıkları yükleniyor Python'ın. Hemen MGMT'yi yüklediğimiz zaman tekrardan şimdi Compute'a geçeceğiz. Bunlara da gereksinim olmayabilir ama hepsini yükleyelim biz. İlerleyen süreçte belki lazım olabilir. Ve daha doğrusu bununla alakalı hani hem storage tarafında hem network tarafında işlem yapılacak ya. Ondan dolayı isteyebilir. Bu kitaplıklara da ihtiyaç duyabilir. Fazla kitaplık göz çıkarmaz diyor. <laughs> Yani o kadar söyleyeyim. Fazla kitaplık böyle şey olmaz. Zararı olmaz. Hemen şöyle yapalım. MGMT Networking'e bakıyoruz. Yine aynı şekilde download ediyor. Install ediyor şu anda network tarafında. Storage tarafımızı yapıyoruz. Evet. Ben burada ne kitaplığım eksik ise, yani benim burada hangi kitaplık, Python'da hangi kitaplığım eksik ise onu bana söylüyor zaten Azure Cloud Shell. PowerShell de bunu söylüyor daha doğrusu. Ve daha doğrusu bunun hangi eksik olduklarını hepsini söylediği için de bunları aratarak bu şekilde çözüm ya da fixleyebiliyoruz diyebiliriz. Hemen installing collected packages diyoruz. Hemen şu anda hemen tekrardan network tarafına şu anda kurulumunu yapıyor, kitaplarını yüklüyor. Ve her şeyimiz hazır aslında. Yani bunları hazırladıktan sonra sizin şurada PyCharm'da oluşturmuş olduğunuz her şey, şuradaki her şey zaten doğru bir şekilde ise, doğru bir şekilde konfigüre edildiyse çalışıyor diyebiliriz ve sanal makineyi oluşturuyor diyebiliriz.
Hemen tekrardan geldik. Şu anda kitaplığın güncellenmesini bekliyoruz. Evet, tekrardan storage tarafına bakıyoruz. Yine aynı şekilde bunun Python güncellemesini gerçekleştiriyoruz kitaplık bakımından. Hemen tekrardan resource tarafına da giriyoruz. Şöyle. Evet, resource tarafında kitaplıklarını yüklüyoruz. Ve son olarak da artık istediği şeyleri, kitaplıkları yükledik. Şimdi tekrardan bir bakalım hata verecek mi? Şu anda dosyayı inceliyor. Şu anda provisioning ediyor. Demo, Python demo adındaki Fransa Center adındaki region'a bakıyor. 10.00/16 adındaki adres, her şeyimizi oluşturuyor şu an. Network'le, virtual network'le alakalı. Şu an ne kadar hızlı ilerliyor. Evet, public IP adresimi de verdi bana. Bunları istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Benim vermiş olduğum Python diyagramını siz istediğiniz şekilde ilave edip, daha doğrusu ben hep öyle topluyorum. Özellikle işte bazı diyagramları karşılaştırıyorum ve karşılaştığım diyagramların hepsini toplayarak bu şekilde kendime özel bir makine oluşturabiliyorum. İstediğim bir makineye. SSM02 adında bir tane makine oluşturuyor. Ya, operasyonun az kaldığını söylüyor. Dakikalar sonra tamamlanacağını söylüyor. Şu anda provisioning ediyor. Bakalım dağıtımı sağlayacak mı Python tarafında? Şu anda herhangi bir hataya rastlamadık. Kodumuz çalışıyor. Diyagramımız çalışıyor. Evet. Şu anda heyecanlı bir bekleyiş. Ama kitaplıkları güncellemeyi unutmayın. Yani o hataları aramaktan kesinlikle çekinmeyin. Ve kitaplıklarınızı da güncelleyin. O şekilde yapabilirsiniz. Ve onların içerisinde bulunan tüm işte pip install'ları, upgrade'ler yapılacaksa, upgrade olursa hepsini buradan Azure Cloud Shell üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Olabildiğince Azure Cloud Shell'de bu tip kitaplıklar güncelleniyor ve güncellendiği için de dediğim gibi biraz daha hani bazı özel kitaplıkları yüklemeniz gerekebilir. Ama yarı kitaplıklar Python'ın Azure Cloud Shell'in içerisinde Python kitaplıkları ya da farklı programların kitaplıkları mevcut diyebiliriz. Ve Provisioned ekli SSM02 adında hemen bir makinemiz oluştu mu bakalım. Resource grubumuza bakalım. Hemen.
Python demo adında. Şu anda örnek olarak benim kendime ait sanal makinemin aktif olduğunu görüyoruz. Şu anda dağıtımını gerçekleştirdik. Ve gerçekten de hani şöyle söyleyeyim. Direkt şey yaptığımız zaman, daha doğrusu direkt buna erişmeye çalıştığımız zaman sanal makinemizin aktif olduğunu ve bağlanabilir olduğunu öğrenmiş olduk diyebilirim. Evet. Şu anda tamamdır. Aslında direkt şey yapabiliriz. Şu anda ya daha doğrusu açıkçası söyleyeyim, bağlanma kısmına girmiyorum. Burada en değerli olarak aslında biz bu makineyi Python programıyla PyCharm ile bir işte diyagram oluşturarak daha doğrusu dağıtım sağladık ve running durumuna getirdik diyeyim ben daha doğrusu. Bu şahane bir şey, bu mükemmel bir şey daha doğrusu ve hiçbir şekilde hani biz burada hani yarı senaryoların hepsini şey yaptık ama burada tüm her şey dışındaki işte Network Security gruplar, şu an NSG'ler oluşmamış olabilir bazı durumlarda. Bunları da oluşturabilirsiniz. Ama kendimize ait bir sanal makineyi burada dağıtım sağlamış olduk. Yani biz burada Create Virtual Machine deyip de ya da farklı bir şekilde template ile gitmemiz gereken şeylerin hepsini zaten burada running kısmında dediğim gibi bu sanal makineyi dağıtmış olduk. İstediğimiz sanal makineyi de dağıtmış olduk. Bunun yapılacak şeyleri var. Daha doğrusu konfigürasyonlar mevcut ve çok yapılacak şeyler var. Ama dediğim gibi biraz daha hani farklı bir şekilde, ya benim bunu açmam gerekirse public portunu 22'ye Network Security Group şeklinde açacağım. Bu sadece işlem var. Bunları işte hep özelleştirerek, şu kodları özelleştirerek gerçekleştirebiliriz. Ben olabildiğince derlemeye çalıştım. Umarım bu video bir başlangıç olur Python tarafında. Birçok video çekeceğim bununla alakalı. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka Microsoft Azure Bilgi Paylaşım Platformu bilgilendirici videosunda görüşmek üzere diliyorum. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.